Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz yetmiş T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz yetmiş T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın iki bin yüz yirmi dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yüz elli dört T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın dört bin iki yüz elli altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin üç yüz yedi T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın sekiz bin dört yüz seksen dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin beş yüz seksen iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını sekiz bin altı yüz doksan bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin sekiz yüz yirmi iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Atı altın sekiz bin yedi yüz on yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin sekiz yüz iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. on dört ayar bilezik sekiz yüz altmış altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik dokuz yüz elli altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin iki yüz altmış üç T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise iki bin kırk iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.